Merhaba dostlarım, hepinize hayırlı günler. Yine bugün yeni bir ürünle karşınızdayız. Ürünümüz oto tampon ve pandizotlara takabileceğiniz tutucu klipsler. Bunları sökme aleti ve açma aleti. Şöyle hepsini çıkartayım, sonra sırayla tanıtımını yapayım arkadaşlar sizlere. Bakın, ürünümüz böyle kutusunda gelmekte. Kutusunun içinde ekstra gördüğünüz gibi ürünleri alabileceğiniz ekstra böyle bir kutucuk. Bakın farzı misal en üst kısmında bakın çeşit çeşit klipsler var içerisinde. Tam 680 parça. Arkadaşlar yanlış duymadınız, tam 680 parça. Yani bu çok ciddi bir şey. Özellikle bu işi yapanlar veya devamlı araç söküp takanlar, bunlar için mükemmel bir ürün diyebilirim arkadaşlar. 680 parça bu klipslerden var. Ekstradan 45 parça da farklı ürün var. Onları da göstereceğim şimdi. Şimdi bunun içeriğinde bakın burada gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Hani bu web sitesine ekledim bunları. Oradan da bakabilirsiniz tabi. Bakın hangi üründen kaç tane var hepsi burada içerik içerik yazıyor. Yani şu an piyasadaki araçlara kullanılan çoğu klips paket içeriğinde mevcut. Bu yani güzel bir detay. <clears throat> Onun dışında bu araçtaki trimleri, kapı pandizotlarını, tamponları falan filan sökebilmeniz için bakın bu sökme aletleri 4 parça. Hepsi farklı boyutlarda ve farklı şekillerde. 4 parça bundan. Bu klipsleri yuvasından çıkarabilmeniz için, hani böyle dibine takıp çıkartabilmeniz için bu sökme aparatı. Bu da ürünün yanında geliyor. Onun dışında bakın bunlar çok özel. O yüzden herhalde o yüzden az koymuşlar, bilmiyorum paket içeriğine. Bakın arkadaşlar bunlar klipsli cırtlar. Bunlardan 5 tane küçük, 5 tane büyük boyundan var. Kesinlikle çok kullanılması gereken ürünlerden. Özellikle ses sistemi ve araç işleriyle uğraşıyorsanız klipsi takıyorsunuz, cırtını geçiriyorsunuz. Ne herhangi bir yere cırt, ne herhangi bir yere bant, herhangi bir şey yapmadan istediğiniz şeyi sabitleyebilmeniz mümkün. Bunda da 5 tane küçük, 5 tane büyük çıkıyor arkadaşlar. Onun dışında 20 küsür tane de bu vida aralarına falan yapıştırılabilen, koyulabilen bu yuvarlak zımbırtılardan var. Zımbırtı diyorum çünkü bunların bir adı var mı ondan emin değilim. Ama içinden de bundan da 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 30 tane de bundan çıkıyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermiş olalım. 10 tane cırtlı klips. Bir tane klips sökme aparatı.
4 parça trim, teyp, kapı pandizotu, tampon gibi yerleri sökme aparatı 4 parça. 30 tane bu plastik zımbırtıdan ve 680 parça klips arkadaşlar. Hepsi bir paketin içeriğinde ve hepsi de 10 numara kullanıma uygun ürünler arkadaşlar. Kesinlikle dediğim gibi tavsiye ederim. Herkesin elinde bulunması gereken bir üründür benim gözümde. Belki ben bu işi yaptığım için öyledir bilemiyorum ama genel itibariyle bence herkeste bulunması gereken bir ürün. Ürün bu şekilde arkadaşlar. 680 parça artı 45 parça şeklinde satılıyor. Yani 680 klips ve 45'te şunları söylüyoruz. Hepsi bir kutuda geliyor size. Yer kaplamayan, kesinlikle çok organize bir şekilde yapılmış bir üründür. Ürünü web sitemize ekledim. Oradan satın alabilirsiniz. Ya WhatsApp hattımızdan bizimle iletişime geçip oradan da ürünü satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bu konuyla alakalı sizlere aktaracaklarım bunlar. Yine sormak istediğiniz, bilmek istediğiniz, öğrenmek istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Sizden ricam kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler dostlarım. Allah'a emanet olun. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.